Merhabalar sevgili takipçilerim, okurlarım, danışanlarım, dostlarım. Bugün çok güzel bir diziye başlıyoruz. Hep bana diyorsunuz ki hocam ilişkisel paylaşımlarınızı severek takip ediyoruz. Ancak ebeveynlikle ilgili, yani çocuklarla ilgili e, paylaşımları da sizin sayfanızda görmek istiyoruz ve bu hafta yedi haftalık bir diziye başladım. Bu haftaki konumuz ebeveynliğe hazırlık. Yani anne baba olmaya ilk hazırlıkla ilgili bir paylaşım yapacağım. Şimdi ebeveyn olma kararının altındaki motivasyonlar nelerdir? Yani gerçekten e, ebeveyn olmak istiyorsanız ne gibi e, motivasyonlara ihtiyacınız var? Şimdi bakalım, tahmin edelim neler olabilir? Bir tanesi aşkımızın bir meyvesi olsun diye çocuk sahibi olmaya karar verdik diyebilirsiniz. İkincisi, hayatınızda e, meydanda olan bir boşluğu, ki bu çocuk, boşluğu tamamlamak için ebeveyn olmaya karar verdik diyebilirsiniz. Ya da dersiniz ki hocam biz de daha bunun farkında değiliz. Aile baskısı ve toplumsal beklentilerle ebeveyn olmak istiyoruz. Kendi çocukluğumuzu onarma isteğimiz var. Yani çocukken bizim başımıza gelen olayları onarma, kötü olayları tekrarlamama, iyi olanları çocuğumuza uygulama isteğimiz, yani çocukluğumuzu onarma ve soyumuzu devam ettirme isteğimiz. Gayet normal. Bunlar ebeveyn olmanın altındaki motivasyonlarınız. Şimdi o zaman ben size bir soru sorayım. Siz ebeveyn olmak isterken hangi motivasyonlara sahiptiniz? Eşiniz de aynı motivasyonlara sahip miydi? Bunu siz yorumlara da ekleyebilirsiniz. Lütfen, e, bunlar çok önemli. Ya da henüz çocuk sahibi olmadıysanız hangi motivasyonlarla çocuk sahibi olmak istersiniz? Biraz bunları bilmek istiyorum sizlerden. Şimdi psikolojik ve duygusal hazırlık ebeveynliğe ee, nelerdir? Neler yapabiliriz psikolojik ve duygusal e, hazırlık için? Psikolojik ve duygusal hazırlık fiziksel ve ekonomik hazırlık kadar görünür değildir arkadaşlar. Satın alınan bir şey değildir. E, ya da parayla ilgili bir şey değildir. Ya da gidip doktora e, bunu onaracağımız bir şey değildir. Bunu kendimiz e, yapmamız gerekiyor.
E, şimdi ebeveynliğe hazır olmanın psikolojik göstergeleri nelerdir? Bunlara bakalım. Sonra da e, ebeveynliğe hazır olmamanın göstergelerinden bahsedeceğim. Yani ben işte ebeveynliğe, ebeveyn olmaya hazır mıyım ya da hazır değil miyim? Bunlardan bahsedeceğim. Ebeveyn olmanın, hazır olmanın göstergeleri şunlardır arkadaşlar. Bir kere en başından yaşamın kontrolsüz ve plansız olabileceğini kabul etmek gerekir. İkincisi, kendi duygularınızı e, fark etmek, kendi duygularınızla ilgili farkındalık kazanmış olmak ve duygularınızı yönetebilme başarısı. Sonra kendi çocukluğunuza dair farkındalık. Nasıl bir çocukluğunuz? Mutlu bir çocuk muydunuz? İşte e, ya da bir takım sıkıntılar mı vardı? Bunları da fark etmeniz gerekiyor ebeveynliğe hazır olmanızı e, sağlamak için. Eşle açık iletişim ve empati kurulabilmiş mi? Bakın bunları ben hep bahsediyorum. Açık iletişimi de bahsettim geçtiğimiz haftalarda. <coughs> Empatiyi zaten sık sık bahsediyorum. Bunun eşimizle bunu kurmuş muyuz? Peki bunlar bahsettiklerim ebeveynliğe hazır olmanın göstergeleriydi. Ebeveynlere ebeveynliğe hazır olmamanın göstergeleri ise ebeveynleri ebeveyn olmayı fedakarlık, kendini yok sayma olarak görme. Yani eğer bir çocuğum olursa artık bundan sonra benim kendi yaşamım olmayacak, yaşamımı yok sayacağım. Bu ebeveynliğe hazır olmamanızın bir göstergesi. İkincisi, eşle çocuk konusunu hiç gündeme getirmemek ya da konu açıldığında ertelemek. Kendini yetersiz hissetmek. Bu da ebeveynliğe hazır olmamanın göstergesi. Şimdi burada antiparantez şunu da belirteyim. Ee, ebeveynliğe hazır olmadığınızı hissetmeniz ileride kötü bir ebeveyn olacağınızın göstergesi değildir arkadaşlar. Hatta bence siz bunu ince eleyip sık dokuduğunuz için belki diğerlerinden de daha iyi bir ebeveyn olabileceğinizin göstergesidir. Şimdi ebeveynliğe dair beklentilerin e, oluşmasına bakalım.
Ebeveynlik e, gerçekçi beklentilerden bahsediyorum tabii. Şimdi bir sosyal medyaya baktığınız zaman işte e, bebek olayını, e, renkli bebek odaları, işte süslü bebek eşyaları ile harika bir tablo olarak yansıtmaktadırlar. Halbuki gerçek öyle değildir. Tabii ki bunlar güzel şeylerdir, hazırlık dönemi. Ama gerçekte e, özellikle gece üç dört saat zaman zaman uykusuzluklar, altını ıslatan, kirleten, kusan, ağlayan, e, ateşi çıkan bir bebekle baş başa kalma gibi tabii ki gerçekle baş başa çıkılacak bir durum söz konusudur. Ancak gerçekleri kabul etmek mükemmeliyetçilikten de daha doğrudur, daha önemlidir, daha değerlidir arkadaşlar. Çünkü gerçekleri kabul ettiğimiz zaman onlarla başa çıkmamız da daha kolay olacaktır. Şimdi yeri gelmişken o zaman ebeveynliğe dair efsaneler ve gerçeklerden bahsedelim. Şimdi bir takım efsaneler vardır. Siz e, ben onlardan söz edince ha hocam bunları biliyoruz diyeceksiniz ve gerçekler vardır. Efsane. İyi bir ev, ebeveyn her an sabırlıdır. Böyle bir şey mümkün müdür? Gerçek şudur. Sabır bir kişilik özelliği değildir arkadaşlar. Enerjidir ve sürekli tazelenmesi gerekir. Sabır enerjisinin tazelenmesi gerekir. Her an sabırlı olması gerekmez bir ebeveynin. Efsane, bebek ebeveyniyle hemen bağ kurar. Bu da efsanedir. Çünkü bazı bebekler diğerlerine göre ebeveyniyle daha geç bağ kurabilir. Ona zaman tanımak gerekir. Efsane, çocuk evliliği güçlendirir, kurtarır. Bu da bir efsanedir. Çünkü ebeveynlik aslında ilişkiyi, evliliği gerçek anlamda test eder arkadaşlar ve özel çaba gerektirir. Efsane, ebeveynlikte her şey doğal olarak gerçekleşir. Bizim çok kafa yormamız gerekmez. Bu da efsanedir. Gerçek olan ebeveynlik deneme yanılma ile öğrenilen e, duygularla, içgörüyle katledilen bir uzun yolculuktur. Şimdi gerçekçi olmak, gerçeğe alan açmak çok önemlidir arkadaşlar. Beklentiler gerçekçi olduğunda esneklik ve dayanıklılık da o oranda artacaktır.
Şimdi ebeveynlik için gerçekçi beklentiler oluşturmanın biraz çok kısaca altın anahtarlarından bahsedeceğim. Çünkü siz bana bunu zaten soracaktınız. Peki hocam, işte gerçekçi nasıl beklentiler kurabiliriz ebeveyn olmak için? Birincisi arkadaşlar, plan değil yön belirleyin. Yani mükemmel bir ebeveyn olacağım yerine şefkatli ve yeterince iyi bir ebeveyn olacağım cümlesi çok daha doğrudur. İkincisi, mutlaka destek alın arkadaşlar. Bakın çevrenizde size hangi konularda destek verebilecek arkadaşınız, işte anneniz, kayınvalideniz, eşiniz dışında arkadaşlarınızdan bazıları, kimlerden destek alabilecekseniz lütfen destek alın, destek isteyin. Kendi temel ihtiyaçlarınızı da belirleyin arkadaşlar. Onları da ihmal etmeyin. Mesela işte uykunuz, beslenmeniz, fiziksel ve ruhsal sağlığınız, eşinizle bağ kurmanız ve işte zaman zaman yalnız kalma ihtiyacınız, bu ihtiyaçlarınızı belirleyin. Bunlar konusunda da lütfen destek alın eşinizden özellikle. Mola verme hakkınızı kullanın arkadaşlar. Yorulma ve ortamdan bir süreliğine uzaklaşma isteğinizi eyleme dönüştürün ki siz de e, sağlığınızdan olmayın ve e, evladınıza daha sıkıca, eşinize daha sıkıca sarılabilin. Şimdi haftaya ebeveynlikte duygusal ve ilişkisel değişimler, bunları da soracağınızı biliyorum. Hocam ne gibi duygusal, ne gibi ilişkisel değişimler olur ebeveyn olduğumuz zaman? Ya da ebeveynseniz biz şu tür değişimlere uğruyoruz, normal mi gibi sorularınız olacak. Bunlara cevap vermeye çalışacağım. Lütfen beni takipte kalın ve sayfamı lütfen kaydedin ve mutlaka ihtiyacı olan arkadaşlarınıza, çevrenize paylaşın. Sizleri çok sevdiğimi biliyorsunuz. Üsküdar'dan selam ve sevgiler. İyi günler efendim.